memleket bizim. Bilekler kan içinde, dişler kinetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen bu toprak, bu cehennem, bu cennet bizim. Şair bu destanı yazsın diye vuruldu belki evi. Hanife bacı bu yüzden bebesinin üzerine değil de ...Memed'in mermisini örttü yaşlı babasından aldığı battaniyeyle. Bu memleket bizim olsun diye toprağa düştü her biri. Düştü de bir karışını vermedi bugün biz özgürce yaşayalım diye. <laughs> Türkiye dün akşam ATV Haber'de Kurtuluş Savaşı destanını yazanların hem yürek burkan hem göğüs kabartan gurur dolu öyküsünü izledi. Genelkurmay Başkanlığı'nın foto film arşivinde yıllardır özenle sakladığı Cumhuriyet'le yaşıt görüntüler sadece gözlerimizi yaşartmakla kalmadı. Bize bugün üzerinde durduğumuz toprağın nasıl kahramanca kazanıldığını gösterdi. Nasıl ağlamasınlardı ki. Türk kadınının cephede verdiği mücadele dayanılır gibi değildi. Atmalar, gülsümler, azizeler akın akın gidiyordu cepheye. Her birinin sırtında gülle gibi ağır vermiler, hepsi gücü yettiğince vurmuş yükünü dimdik yürüyor cepheye doğru. Geride kimse yok çünkü bırakacak. Babası şehit düşmüş Çanakkale'de, kocasını İnönü'de yitirmiş. Bir başına kalınca yavrusuyla almış onu sırtına doğru Mehmet'e yardım etmeye. Üstüne <laughs> koşmak. içine kadar da girmiş anılar. Kurşun sıkan Mehmet'in yanı başında ekmek olmuş, su Ve işte tam burada, tüm Türkiye'nin yüreğini yakan görüntü geldi. Kahve kurşun bakraç elindeyken yakaladı elinde. Önce bakraç düştü yere, sonra o koca yürekli ...gözü de bir ah olsun dedi mi Elif? Demedi Elif. Bakacın suyu saçılırken sağa sola... ...bir yudum ses çıkmadı Elif'ten. Önce göğsüne bastırdı elini... ...sonra ağır ağır bıraktı kendini yere. Son nefesini verirken bile... aklında batanı vardı. başında hala kurşun sıkıyordu Yusuf. Ölene ağlanacak vakit yoktu çünkü. Zaten Elif de onun için yürek acısını içinde tutmuştu ya. Sadece Elif miydi acıyı yüreğine gömen, önce vatan diyen değildi tabii. Şerife Bacı da top mermisinin üzerine giderken aklında hep Türkiye vardı. Öyle olmasa birinci bomba yanında patlayınca kaçmaz mıydı? Kaçmadı. Yürüdü yine elinde bebesini mermi mi olduğu anlaşılamayan yüküyle. Yürüdü de ikinci bombadan fırlayan şaraplar düşürü verdi Şerif Abacı'yı. Onu da kaybettik. Vatan sağ olsun. Ya Hanife Bacı'ya ne demedi? Yavrusunu da almış kanısıyla düşmüştü mü ...minik bebesi Mustafa hastaydı... ...battaniyeye sarılı yatıyordu... ...ama komadı battaniyeyi üzerinden... Az. ...aldığı mermilerin... ...üzerini örttü... ...onlar da evladı çünkü... ...onlarla kurtaracaktı vatanı... ...ağlamadı Mustafa... ...şöyle bir elini kaldırdı... ...ne durursun ana... ...gidek dedi sanki... Gece gündüz yürümekten yüzü kararmış ananın. Bahtı kara Anadolu'nun bağrı yanık anası durmamış ama. Yürümüş bebesinin torununun yüzü ağırsın göğsü kabarsın diye. sonra Bu güce kim dayanırdı ki Yunan dayansın Birer birer boşalttılar işgal ettikleri toprakları Ama geldikleri gibi giderken de yakıp yıktılar İzmir'in kavakları Dökülür yaprakları İzmir'in kavakları Külür yaprakları, Bize de derler çakıcı Yar giden boylu Yıkarız dolarla Güzelim İzmir'in kordonu cayır cayır yandı günlerce. Ne cani bırakıldı kundaklanmadık ne de bir ev. Nasıl vardıysa elleri baştan sona yaktırdı. Dumanların arasında kaçışırken İzmir'de yüreği soğuktu yanan evine inat. Vatanı kurtulmuştu çünkü. Elifler Mehmetler ölürken biliyorlardı. Mustafa Kemal de onlarla gurur duyuyordu. Destanı izleyen herkesin aklına aynı cümle geldi. Bu vatanda elifler durdukça sen rahat uyu atam.